Gençler merhaba. Bu boşaltım sistemini işleyeceğiz şimdi birlikte. Evet, üriner sistem adını verdiğim sistemde e, öncelikle böbreğin yapısını işleyeceğiz. Sonra böbreğin en küçük hücresi olan nefron yapısını işleyeceğiz. Sonra idrarın nasıl oluştuğunu, böbreğin görevlerini ve homeostaz olayını işleyip konumuzu bitireceğiz. Üriner sistem arkadaşlar, e, insanda üriner sistemde arkadaşlar bir çift böbrek dediğimiz organımız vardır. Böbreklerin görevi idrarı oluşturmaktır. Her böbreğe bir kan getiren böbrek atar damarı, bir de kanı geri götüren böbrek toplar damarı vardır. Ve her böbrekten e, idrarı taşıyan üreter dediğimiz iki tane kanal vardır. Bu iki kanal arkadaşlar idrar kesesi dediğimiz mesaneye bağlanır. İdrar kesesi de idrarı üretra aracılığıyla dışarıya atar. İnsanda üriner sistemin kısımları yani böbrek, üreter, idrar kesesi ve üretra sırasıyla ilerler. İnsan vücudunda oluşan amonyak karaciğerde ornitin döngüsüyle üreye dönüştürülür. Aslında boşaltım atığımız budur. Canlılarda oluşan azotlu atıklar protein monomerlerinin yıkılmasıyla oluşur. Bunlar amonyak, üre, ürik asittir. Amonyak çok zehirli olduğu için bol suyla seyreltilmesi gerekir. Su kaybını azaltmak için karada yaşayan hayvanlar A T P harcayarak amonyağı üre ya da ürik asite çevirirler. Bunlardan arkadaşlar en zehirli olanı amonyaktır. Daha sonra üredir. En az zehirli olan ise ürik asittir. Şöyle ürik asit diye gösterelim. Amonyak arkadaşlar çok zehirli olduğu için çok fazla suyla atılması lazım. O yüzden seyreltik idrar olarak atılır. Ürik asit ise az zehirli olduğu için az suyla dışarı atılır. Yani derişik idrar şeklinde dışarı atılır. Amonyak arkadaşlar balıklar ve kurbağaların larvaları tarafından dışarıya atılır. Üre, memeliler, kurbağanın ergeni tarafından dışarıya atılır. Ürik asit ise sürüngen kuş ve böcekler tarafından boşaltım ürünü olarak dışarıya atılırlar. Bakın burada gösteriyor zaten zehir madde miktarına göre amonyak en zehirli, en az zehirli olan ürik asittir. Atılırken harcanan su miktarı yine zehirliden az zehirliye doğru. Dönüşümlerinde harcanan enerji ise en çok ürik asitte, en az ise amonyakta gerçekleşir. İnsanlar arkadaşlar böbreğin yapısına geldiğimizde dıştan içeriye doğru üç kısımdan meydana gelir. En dışta bulunan kısmımız kabuk bölgesi. E, bu arkadaşlar nefronların idrar oluşumunu sağlayan birçok bölüm burada bulunuyor. İç kısma geldiğimizde öz bölgesi var, medulla, e, havuzcuk arası, e, kabukla havuzcuk arasındaki bölgedir. Burada nefronların uzantısı olan Henle kulpu ve toplama kanalları bulunuyor. Birazdan görselde göstereceğim. Toplama kanalları idrarı havuzcuğa doğru taşıyorlar. Buradaki toplama kanallarının oluşturduğu piramit, piramitimsi yapıya da Malpighi piramitleri adını vereceğiz. En içteki yapımız ise havuzcuk olarak adlandırılır. İdrar toplama kanallarının açıldığı böbreğin ortasındaki boşluktur. Havuzcukta toplanan idrar üretere e, aktarılır.
Bakın burada görüyorsunuz böbreğin yapısını. Şu en dışta kalan kısmımız arkadaşlar kabuk. Şu piramitlerin olduğu kısım Malpighi piramitleri e, buraya e, öz bölgesi yani medulla diyeceğiz. Şu içte kalan kısım ise havuzcuk yani pelvis olarak adlandıracak. İdrarın oluşumu şu kabuk ve öz bölgesinde meydana gelir. Havuzcuk bölgesinde sadece idrar bir miktar depo edildikten sonra üretere gönderilerek dışarıya atılması sağlanır. Bakın dikkat edin, bu kabuk ve öz bölgesine gelen bir böbrek atar damarı, bir de böbrek toplar damarımız mevcut. Üriner sistemde arkadaşlar amacımız kanın pH'ini ayarlamak, vücudun su, su ve tuz dengesini düzenlemek, azotlu atıkların vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar ve alyuvar yapımını sağlayan eritropoietin hormonunu salgılıyor. Bu hormonun arkadaşlar yüzde doksanı böbreklerden üretiliyor, yüzde onu ise karaciğer tarafından üretiliyor. O yüzden böbreklerimiz yeteri kadar işini yapamadığında aynı zamanda e, anemi dediğimiz kansızlık hastalığı da ortaya çıkmış oluyor. Böbreğin en küçük yapı birimini arkadaşlar nefron diyeceğiz. Nefron yaklaşık her böbreğimizde bir milyon tane vardır ve çeşitli kısımlardan meydana gelmiştir. Ben şöyle görsel olarak göstereceğim. Evet, şurada gördüğünüz gibi şu bir nefronun yapısı arkadaşlar. Nefrona bir kan getiren getirici atardamar, bir de kanı geri götüren götürücü atardamar, bir de buradaki kirli kanı toplayan böbrek toplar damarı vardır arkadaşlar. Şimdi bu e, şurada gördüğünüz atar damarların arasında kalan kılcal damarlara glomerulus kılcalı diyeceğiz. Onun etrafını saran tek katlı yassı epitelden oluşmuş Bowman kapsülü var. Oradan sonraki ilk uzantımız şu proksimal tüp, aşağıya doğru inen, inip çıkan yapımız Henle kulpu, sonraki düzlük distal tüp, aşağıya doğru inen ise idrar toplama kanalı. Burada zaten mesele arkadaşlar şurası. Buraya hakim olduktan sonra bu konuyla ilgili çok fazla soru kaçırmazsınız. Şimdi arkadaşlar bizim glomeruluslarımız iki atar damar arasında bulunuyor. Bir getirici atar damar, bir de götürücü atar damar arasında. Getirici atar damarla götürücü atar damarda yüksek kan basıncı olduğu için arkadaşlar glomerulus buna dayanabilmek için çift katlı epitel dokudan meydana gelmiştir. Normalde tüm kılcal damarlar tek katlı olduğu halde glomerulus kılcalları çift katlı epitelden meydana gelmiştir. Ee, bu glomerulus kılcalında da diğer atar damar, diğer kılcal damarlarda olduğu gibi kan basıncı kılcal damar boyunca sabittir. Sadece o yüzden madde çıkışı gerçekleşir. Yani süzülme, geri emilim olayı gerçekleşmez arkadaşlar. Nereden nereye doğru gerçekleşecek? Glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru gerçekleşecek. Ben şöyle görsel üzerine geleyim, orada anlatayım. Ondan sonra da. Evet arkadaşlar, şimdi idrarın oluşuna bakacağız. İdrarın oluşumunda arkadaşlar kanı kim getirecek? Getirici atardamar getirdi. Getirici atardamarla glomerulus kılcal arasında bir E, kan geçişi gerçekleşecek. Glomerulus kılcalı arkadaşlar Bowman kapsülüne doğru süzülme olayını gerçekleştirecek. Süzülme sırasında neler geçebilecekler süzüntüden? Su, tuz, bikarbonat, hidrojen, üre, glikoz, amino asit ve bazı ilaçların geçişi gerçekleşecek. Neler geçemeyecek? Kan hücreleri ve kan proteinleri geçiş yapamazlar. Geçtikten sonra arkadaşlar şu glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru ilerleyecek gelen süzüntü. İlerlerken arkadaşlar ilerleyen her şeyi atmak istemiyoruz. Bunların bir kısmını geriye emeceğiz. Geriye emdiğimiz moleküller nelerdir? Mesela proksimal tüpte neleri geri emdik? Burada dikkat edin arkadaşlar, aktif taşımayla geri emilenler, yani enerji harcanarak geri emilenler pembeyle, pasif taşımayla yani enerji harcanmadan geri emilenler ise arkadaşlar maviyle gösterilmiş. Oradan onlara dikkat edersiniz. Şimdi burada geri emilimde arkadaşlar proksimal tüpte su, besin, sodyum, potasyum ve bikarbonat iyonları geri emiliyor. Burada en dikkat etmeniz gereken arkadaşlar besindir. Çünkü niye? Bakın diğer yerlerin hiçbirinde besin yok. Besinlerin yüzde yüzü proksimal tüpte geri emiliyor. Henle kulpunda ise arkadaşlar dikkat edin, inen kolunda su, çıkan kolunda ise tuz geri emiliyor. Distal tüpte arkadaşlar hem su hem tuz hem bikarbonat iyonları geri emilebiliyor. İdrar toplama kanalında ise dikkat etmeniz gereken şey üredir. Yine su ve tuz da geri emiliyor. O zaman suyun sadece geri emilmediği yer e, Henle kulpunun çıkan kolu, tuzun geri emilmediği sadece yer ise Henle kulpunun inen koludur. Buraya dikkat ederseniz geri kalan tüm moleküller hemen hemen her yerde emiliyorlar. Neye dikkat ediyoruz? Besinler sadece proksimal tüpte, ürede sadece idrar toplama kanalında geri emiliyorlar. Bu geri emilmede dikkat ederseniz aktif taşıma ya da pasif taşıma olabiliyor. Yani enerji harcanabilir de harcanmayabilir de. Son olarak bir de atmamız gereken moleküller var. Bunları kanla birlikte getirmemiştik. Şimdi doku sıvısından ne yapacağız? Doğrudan nefron kanallarına aktaracağız. Buna da salgılama diyoruz. Salgılamaya dikkat edersiniz arkadaşlar. Sadece proksimal tüpte ve distal tüpte gerçekleşen olaylardır. Bunlar için kesinlikle enerji harcanır. Zaten diğer bir adı aktif boşaltımdır. Aktif boşaltım sırasında arkadaşlar kesinlikle enerji harcanır. İdrarı gördüğünüz gibi oluşturduk. Buradan idrar toplama kanalıyla ne yapacağız? Üretere doğru göndereceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle tırtıklı bir çizgimiz var. Dikkat edin. Bunun üstünde kalan bölgeler böbreğin kabuk bölgesinde. Altında kalanlar ise öz bölgesinde yer alıyorlar. O zaman kabuk bölgesinde neler var mesela? Glomerulus, Bowman kapsülü ki bunların ikisine birlikte arkadaşlar Malpighi cisimciği diyeceğiz. Sonrasında proksimal tüp, distal tüp arkadaşlar bunlar kabuk bölgesinde. Neler öz bölgesinde? Henle kulpu ve idrar toplama kanalı. Bu arada burada suyun en çok geri emildiği yer Henle kulpudur. O yüzden kurak ortamda yaşayan deve gibi canlılarda suyun daha fazla geri emilebilmesi için Henle kulpu daha uzun bir yapıya sahiptir.
Böbreğin görevine geldiğimiz arkadaşlar, şimdi bizim kanımızın pH'i yedi nokta dört, bunun aşağı ya da yukarı çıkması kişinin ölümüne neden olur. Kanın pH'inin değişmemesi lazım. İşte bu kanın pH'ini değiştirmeyecek her olaya biz homeostazi yani iç denge diyoruz. Böbreğimizin de görevi bu homeostaziyi sağlayabilmektir. Böylece bunu sağlayabilmek için kandaki ürenin fazlasını vücuttan uzaklaştırır. Su ve minerallerin dengesini sağlar. Uzun süreli açlık durumunda ise amino asit ve glikozu, e, amino asit ve gliserolleri glikoza çevirir. Biz buna glikogenezis diyoruz. Al yuvar yapımının düzenlenmesini sağlıyor. Bunun için de yüzde doksan oranında eritropoietin hormonunu üretmiş oluyor. Peki burada görev alan hormonlar hangisi? İki tane hormonumuz var. Bir A D H arkadaşlar, bir de aldosteron hormonu. A D H yani vazopressin, hatırlarsanız su eksikliğinde böbreklerden suyun geri emilimini sağlıyordu. Aldosteron da sodyum ve klorun geri emilmesini sağlıyordu. Potasyum ise potasyumun ise atılmasını sağlıyordu. A D H'ın etkisi de ozmotik basınç nasıl e, ayarlanıyor ona bakalım. Kanın ozmotik basıncının artmasıyla hipotalamusdaki ozmoreseptörler uyarılıyor. E, hipotalamus hipofiz bezini uyarıyor ve buradan A D H salgılanıyor. A D H idrar toplama kanallarının suya geçirgenliğini artırarak suyun geri emilimini sağlıyor. İdrarla atılan su miktarı azalıyor. Kanın ozmotik dengesi böylece normale dönmüş oluyor. Kandaki su miktarı artarsa o zaman A D H azalır. Bu sefer fazla suyla idrar, fazla su idrarla dışarı atılır. Böylece idrarın rengi açıklaşır ve daha fazla idrar dışarıya atılmış olur. Boşaltım sistemine e, sadece akciğerlerle gerçekleştirmiyoruz. Deriden de arkadaşlar ter, üre, tuz ve bazı organik maddeleri seyreltik biçimde atıyoruz. Karaciğerde arkadaşlar yine amonya e, üreye çevirdiği için bizim boşaltım sistemimize yardımcı olan bir organdır. Akciğerlerimizde yine karbondioksit dışarı attığı için bir boşaltım olayı gerçekleştiriyor. Üriner sistemdeki rahatsızlıklar böbrek taşlarıdır. Kalsiyum gibi bazı minerallerin çökelmesi sonucunda, havuzcuk bölgesinde çökelmesi sonucunda meydana geliyor. Böbreklerin işini tam yerine getirememesi böbrek yetmezliğine neden olur. E, böbreğin tam olarak fonksiyonu yerine getiremediğinde üre, ürik asit gibi keratinli maddelerin vücutta artması üremiye neden olur. E, böbrekler, üreterler, mesane ve üretra gibi üriner sistemde bakteriyel enfeksiyonlar, idrar yolu enfeksiyonlarına, böbrek yetmezliği, diyalize neden oluyor. Burada bir diyaliz makinesinin çalışma prensibini görüyorsunuz. Zaten pasif taşıma yöntemlerinde anlatılmıştı. Boşaltım sistemimiz arkadaşlar bu şekilde. Ee, soru gelirse arkadaşlar süzülme, geri emilim, salgılama kısımlarından gelmesini bekliyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde oraları tekrar edelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.